Bu ülkenin yükünü çekmiş bir arabadır. Farklı bir şey ya. Sevgi, aşk. Kesinlikle Anadol deriz.
Benim için Anadol tutku, benim için Anadol. Ben Anadolcuyum. Ben resmen Anadolcuyum ben.
Türkiye'de seri üretime giren ilk otomobil markası. Sadece bir ulaşım aracı değil, yerli üretim fikrinin cesur bir adımı. Anadol'un hikayesi sadece otomotiv tarihinin değil, bir ülkenin gelişme arzusunun da belgesidir. bin dokuz yüz altmışların ortasında Türkiye'de yerli otomobil üretme fikri artık somut adımlara dönüşmüştü. Koç Holding, Ford Motor Company ile yaptığı işbirliğiyle ülkenin ilk yerli otomobil markasını hayata geçirdi. Anadol. İlk model bin dokuz yüz altmış altı yılında piyasaya sunuldu. Tasarım İngiltere'deki Ogle Design'a aitti. Fiberglas gövdesi hafiflik ve üretimde kolaylığı sağlıyordu. Otosan fabrikasında üretildi ve çok kısa sürede yollarda yerini buldu. Anadol yıllar içinde farklı modellerle çok daha geniş bir kitleye hitap etmeye başladı.
Harikaydı. Dönemine göre harikaydı tabii. Şu anki teknolojik durumları konuşmak, onunla kıyaslamak mümkün değil ama dönemine göre harikaydı. Neden? Sağlamlık açısından çelik bir şaseye, çok sağlam bir şaseye sahipti. Kullanılan, üzerinde kullanılan motor da o dönem rakiplerine göre daha üstün bir motordu. Yani dayanıklılık açısından daha üstündü.
Çok çok güzeldi ve masrafsız bir arabaydı. Şaseli bir araba olduğu için o yılların en güzel arabasıydı.
Fiber kısmı var bunun. Avantajları şu, ilk kazadan bahsedeyim. Kaza anında fiberglass gövdeye sahip olan otomobiller parçalanma yaşarlar. Yani altında mutlaka çelik bir şase vardır fiberglass bir aracın. O şase çok sağlamdır. Senin can güvenliğinde bir nebze korur. Ve kupa, yani karosör kısmı fiberglass olduğu için kaza anında darbe aldığı zaman parçalanır, dağılabiliyor. Bu güvenlik açısından güzel bir şey. Ayrıyetten çürüme yapmıyor. Paslanma, çürüme gibi şeyler yaşamıyorsun. Ömür boyu kullanabiliyorsun onu. Dezavantajları da çatlaması, biraz önce dediğim gibi kaza anında dağıldığı için, parçalandığı için hani bir dışarıda metal araç gibi sol çamurluğum var, ön tamponum var diyemiyorsun. Yeni baştan yapmak zorundasın. Ya fiberglass ustasına gidiyorsun, onu döktürüyorsun.
Hafif araba, hafif kaza anında çabuk patlayabilen, tamiri çabuk yapılabilen, tutkalla yapışan bir araç. Kullanılan bir araç, güzel, düzgün bir araç, masrafsız bir araç.
İlk model A birin ardından dört kapılı A iki geldi. Daha sonra kamyonet tipi modeller, station wagon ve performans odaklı S T C on altı üretildi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında piyasaya çıkan S T C on altı, Türkiye'de pist yarışları için geliştirilen ilk spor otomobil oldu. Bu model sadece yüz yetmiş altı adet üretildi ve kısa sürede bir ikon haline geldi.
S T C on altı dönemine göre mükemmel bir arabaydı. Hala keşke günümüzde de üretilse. Yani o tasarımı geliştirip devam etseler muhteşem bir spor bir otomobil S T C on altı. Tasarım harikasıdır bence. Çok değerli bir araçtır. Pistlerde belki de o dönemin imkansızlıklarından dolayı geri kalmış bir araç. Yani performans olarak geri kalmış bir araç. Çok saygın özel pilotlar çok kullandılar S T C on altıyı ama diğer araçlara nazaran Avrupa araçlara göre biraz daha geride kaldılar. O yüzden performans olarak düşüktü.
S T C on altıyı ben uzun yıllar kullandım zaten. İzmir'de herkes bilir. S T C on altıyı Böcek de kullandım uzun yıllar. Bu arabalar olsa şu anda güzel satışı görür.
Anadol sadece bir araç değil, bir dönemin ruhunu taşıyan bir simge haline geldi. Onu kullananlar ve hala o dönemi yaşayanlar için anlamı çok büyük.
Anadol bizim için bir tutku, bir aşktır. Anadoluculuğa bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yedek parçacılığına başladık. Tamirciliğini yaptım. Uzun yıllar taksiciliğini yaptım. En son işte gördüğünüz kırmızı altmış dokuz Alev'i yaptım. Alev benim her şeyim göründüğü gibi. Anadolu'dan ayrılamayız biz, kopamayız. Bizim için büyük bir aşk, büyük bir tutkudur Anadol.
Anadol bizim için hayatı. Bizim doğup büyüdüğümüz mahallede babamın da hep Anadolu'ları olmuştu. Hep ilgimizi çeken bir araba olmuştu zaten Anadol. Çocukluğumuzun geçtiği, yetiştiğimiz, işte şoförlüğü öğrendiğimiz bir arabaydı Anadol.
İlk station'e bindim. Anadolu'nun ilk station'e bindim gri renkte.
Çok ufak yaştaydım. Fotoğraflarım, <laughs> videolarım da var zaten. Çok mutlu olduğum görünüyor fotoğraflarda. Hani <laughs> o yılları şey yaparsak. Benim için vazgeçilmez bir anılarım olduğu bir araba zaten Anadol. Onun haricinde bu ülkeye hizmet etmiş bir araba olduğu için de gururlanarak, gurur duyarak da devam ettiriyoruz yaşatmaya.
Devam ediyor, aşkımız devam ediyor.
Hem manevi olarak bizim için değeri var, hem de ülke için büyük bir değeri olduğunu ve bir ülkeye o dönem için düşünüldüğünde vizyon kattığını düşünüyorum açıkçası.
Tarif edemem ki. O benim için çok bambaşka bir duygu o benim için. Her şeyim benim o.
Anadol yalnızca ürettiği modellerle değil, üretilmeyen ama tasarlanan prototipleriyle de dikkat çekti. Bu tasarımlar Türkiye otomotiv sektörünün vizyonunu yansıtan önemli belgelerdi. F V on bir Bertone tasarımı modern çizgilere sahip bir sedan. A dokuz geniş hacimli, geleceğe dönük bir model. Ayrıca Wankel motorlu prototip, çağdaş, teknik olarak çok ileri bir projeydi ama seri üretime geçemedi.
F V on bir prototip olarak üretilmiş bir araç ama seri üretimi yapılmadı. Bunun yanında Çağdaş da var. Çağdaş birbirlerine çok benzerlik gösteren F V on bir Station Wagon versiyonu. Çağdaş da onun daha minik bir versiyonu. Hatchback versiyonu diyeyim yani. Keşke üretilseydi, ben ülkeye de daha farklı vizyon katacağını düşünüyordum yani o araçların. Biliyorsunuz ki üçgen bir motora sahip Wankel motorlar. Bu çalışma yapıldı. Beygir olarak, hız olarak, sürat olarak aslında baktığında şu an üzerinde kullanılan, yani zamanında kullanılan kent motorların çok çok üzerinde performansı var. Ama işte kısa ömürlü olması, yani direkt kent motorlara göre daha kısa ömürlü, yağ yakma problemleri gibi vesaire vesaire sorunlarından dolayı belki de hayatı o dönemde geçirmek, risk olarak gördükleri için geçirmek istememişlerdir. Ama keşke de geçseydi, farklı bir şey olurdu yani.
O zamanki şartlar uygun olmadığı için bu Anadolu arabayı yapmışlar ama bu araba bu ülkenin kahrını çok çekti.
Uzun yıllar nakliyatçılıkta kullanıldı, ticari amaçla kullanıldı.
Leyland firması tasarlandı ilk tarafında. Onun hatta lisansıyla üretildi Anadolu'lar. Denemesi de yapıldı. B V beş olarak Anadol A bir orada üretildi. Ama çok fazla tutmadı. Test için de yurt dışına çok defa buradan ülkemizden Anadol gitmişti aslında o dönemde, o yıllarda. Ama rağbet görmedi. Bizim ülkemizde çok daha ihtiyaç vardı ve gurur kaynağı da açıkçası insanlar için bizim ülkemizde kaldı yani araç.
Gelecek kuşak için Anadol görülmemiş, bilmemiş bir araba daha gençler. Çoğu genç bunu bilmediği için, tanımadığı için çok yabancı gibi geliyor. Biz de çok değişik arabalar çıkıyoruz etkinliklerimizde. Aa bu Anadol mu? Aa bu bu mu diye çok soran gençlerimizi görüyorum ve üzülüyorum. Ben bu iş Anadol'a tutku olarak bakıyorum. Gençlerin de bu Anadol'u sevmesini istiyorum.
Kesinlikle dört kapı Akdeniz gibi, işte S L dört kapı gibi onları daha geliştirilmiş bir tasarımla üretilebilirdi. Halka da hizmet edebilirdi. Spor otomobil, yani biraz daha gelir düzeyi yüksek kesim için spor otomobil olarak S T C on altı tabii ki de yani. Ve S T C on altının tasarımında çok fazla oynamadan birkaç iyileştirmeyle günümüzün şartlarına uygun hale getirip üretilebilir yani.
Dört kapı S L. Ama tabii e, spor araba olarak altmış dokuz benim bindiğim A bir o da güzel. Gençler için S T C olabilir. Yazlıklar için böcek olabilir.
O döneme gitmek lazım. Yani bir sürü imkansızlıklar, ülkenin durumu, şartları, maddiyat, her şeyi göz önünde bulundurduğu zaman evet yeterliydi. Zaten Anadol bu ülkede devrim yaratmış bir otomobil. Ayrıyetten Fiat markasını, Oyak Renault markasını ülkeye getiren markadır Anadol. Çünkü inanılmaz talep görmüştür halk tarafından ve o talep yoğun olduğunu gören yurt dışındaki işte Fiat üreticileri ve Renault, Oyak Renault üreticileri gördüğü için bu pazara girmeyi seçtiler. Anadolu'la rakip bir firma olarak girdiler ki o dönem bile büyüklerimizden, tabii yaşça büyüklerimizden edindiğimiz bilgilerle Anadol yine yok satıyordu. Halk yine Anadol'u tercih ediyordu.
Tasarım olarak Anadol harika. Dizayn olarak çizgileri biz filoto deriz. O filotolara ben baktığım zaman ben arabayı silerken o filotoları severek siliyorum. Okşar gibi onu. Ben onu her gün okşuyorum. Benim için Anadol. Ben Anadolcuyum. Ben resmen Anadolcuyum ben.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Otosan alışılmışın dışına çıkarak Anadol Böcek modelini tanıttı. Bu araç o dönemde pek rastlanmayan buggy tipinde bir araçtı. T R T, Emniyet Teşkilatı ve Ordu için üretildi. Sadece iki yüz üç adet üretildiği için şu anda nadir. Alışılmadık tasarımı ve sınırlı sayıda üretimiyle koleksiyonerlerin gözdesi haline geldi.
Ya böcek o dönem için bence haykırı bir tasarımdı yani. Buggy'ye çok benzer özellikleri var. Görüntü olarak da benzer. Aslında o dönem için değil de bu dönem için böcek olsaydı daha farklı olabilirdi yani. Çok ilgi gördü. Çünkü askeri için, askeri ekipman, askeri araç için üretildi o.
Şu anda böcek olsa muazzam satılır.
Tutmadı. Çok fazla da yok. Aslında S T C on altıdan bile daha nadir şu anda böcek.
Anadol üretimi bin dokuz yüz seksen dörtte sona erdi. Ancak onun mirası bugün koleksiyoncularda, yarış tutkunlarında ve yerli otomobil sevdalılarında yaşıyor.
Anadol'un temsil ettiği şey sadece yerli bir otomobil değil, aynı zamanda bir özgüven, üretme cesaretiydi. Belki asla tekrar üretime girmeyecek. Ama onun açtığı yolda ilerleyen çok sayıda fikir hala aramızda.
Biz bu değere yıllar sonra tekrardan sahip çıkmak için elimizden geleni yapıyoruz. Kulüp, dernek bazında da ilerletmeye devam ediyoruz. İnsanları aşılamak için mücadele veriyoruz.
Etkinliklere katılacaklar, görecekler, araştıracaklar. Anadol en masrafsız binilebilecek en güzel araba. İzmir Anadolu Kulübü var. Kulüplerden seyredebilir, izleyebilirler.
<laughs> Geleceğe Dönüş filminde oynanmış bir anahtarlık daha doğrusu. Bunu çok değerli bir abimiz var. Filmde oynayan araç da onun aracıydı ve bu anahtarlık o araca aitti. Bir an rol almış bir <laughs> anahtarlık olması bizim için mutluluk verici bu da. Çok bilmeyen insan, çok bilmeyen genç var. Üzülüyoruz ve hani gençlerin de bizim fuarlarımızda ilgi duyduğunu gördükçe biz çok mutlu oluyoruz ve üstüne düşüyoruz. Bizzat ilgileniyoruz. Tarihçesini anlatıyoruz. Ülkenin o anda bulunduğu durumu anlatıyoruz.